Merhaba, İsimsiz Sırlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben araştırmacı yazar Farah Yurdözü. İsimsiz Sırlar Kulübü'nde biliyorsunuz sizlerin yaşadığınız garip olayları, ilginç deneyimleri, paranormal, parapsikolojik, spiritüel, ruhsal, UFO'lar, uzaylılarla ilgili yaşanmışlıkları okuyorum, yorumluyorum, sorularınıza cevap veriyorum. İsimsiz Sırlar Kulübü'nün de bir kuralı var. Burada sırlar paylaşılıyor ama isimleriniz gizli kalıyor. Sevgili dostlar, uzun zamandan beri hem Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinden hem de yurt dışından, özellikle Almanya ve Azerbaycan'dan çok fazla mesaj almaktayım. Bugün paylaşmak istediğim mesaj ise ilginç deneyimlerse Antalya'dan geliyor ve bana ulaşan hanımefendi şöyle başlamış mesajına. Diyor ki: İyi günler Farah Hanım. Ben Rus Dili ve Edebiyatı bölümü mezunu olarak öncelikle bu nedenle sizin büyük hayranınızım demiş ama asıl ben kendisine hayran olmak durumundayım. Çünkü Rus dili edebiyatı gibi son derece öğrenilmesi, konuşulması zor bir dili başarmak ve bu konuda edebiyat eğitimi almak bence en büyük başarıdır. Şimdi hanımefendi ilginç şeyler anlatmış bana. Zaten biraz sonra sizler de dinleyeceksiniz, paylaşacağım. Ama onun yaşadığı gibi olayların sadece sinemada, filmlerde, televizyon dizilerinde olabileceğini düşünürüz. Böyle şeylerin gerçek hayatta olamayacağını varsayarız. Fakat oluyor sevgili dostlar. Şöyle demiş. Küçükken herkesten farklı rüyalar görürdüm. Hiç bilmediğim, duymadığım şeyleri bile görür, araştırıp daha sonra doğru olduğunu anlayınca şok yaşardım. Ama bunları size daha detaylı anlatmak isterim. Uzun ve özel bir konu. Bugün size ilk doğumumla beraber yaşadıklarımı anlatmak istiyorum. İlk bebeğim doğduğunda her şey bir gece karabasan veya bilimsel adıyla uyku felci dediğimiz olayı yaşamakla başladı. Babam, abim, kuzenlerim, tüm ailem doktor. Bu nedenle doğum sonrası diye düşünüp çok önemsemediler. Hayatımda ilk ve son defa o gece yaşadım. Evet, karabasan bilmeyenler, duymayanlar için biraz tarif etmek istiyorum. Özellikle gece uykunuz sırasında aniden uyanıp üzerinizde çok büyük bir ağırlık olduğunu hissetmek ama tonlarca bir sanki taş blok üzerinize indirilmiş gibi.
Bağırmak istersiniz, bağıramazsınız, sesiniz çıkmaz, fısıltı halinde bile çıkmaz. Kıpırdayamazsınız, tamamen sanki bütün vücudunuz felç olmuş gibidir. Ama bilinciniz yerindedir, uykuda değilsiniz. Bu durum genellikle astral beden çıkışlarında ya da dünya dışı varlıklar tarafından kaçırılma, götürülme olaylarında yaşanır. Bazen de metafizik varlıklar tarafından saldırıya uğradığınızda yaşanır. Evet, bunun bilimsel bir tarifi var. Uyku felci deniyor. Ama uyku felci ile mesela uzaylılar tarafından kaçırılma arasında büyük bir fark var. Uyku felcinde uyandıktan sonra vücudunuzun herhangi bir yerinde bir leke, mesela bir kına lekesi ya da bir çizik, bir kesik, bir morluk bulamazsınız. Böyle bir şey yoktur. Ama uzaylılar tarafından kaçırılma sonrasında ya da metafizik varlıklar tarafından saldırı sonrasında bedende bırakılan ve kalıcı fiziksel izler vardır. Devam edelim. Daha sonra başka bir gece kızım uyandı. Tam onu uyutmaya giderken bir erkek sesi çok net şekilde pıst pıst diye kızımı uyutmaya başladı. Ve kızım hemen ağlamayı kesti, uykuya daldı. Eşim olduğunu düşünüp döndüm, su isteyecektim ama kimse yoktu. Odadan çıktım, kimse yok. Evimiz dubleks, hemen aşağı indim. Eşim bilgisayar başında kulaklıkla oyun oynuyor. Sen yukarı geldin mi diye sordum. Hayır dedi. Panikle kızımın yanına koştum. Eşim arkamdan geldi. Kimse yok. Bütün evi aradık. Hiç kimse yoktu. Her yer kilitli. Korkmamak için kafamda bu olayı mantığa oturtmaya çalıştım. Evet, zaten evde anladığım kadarıyla sadece kendisi ve eşi var. Bir de bebek var. Ve eşinin bebeği uyuttuğunu sanıyor. Bir pıst pıst sesi duyuyor. Fakat etrafta kimse yok. Eşi de aşağıda kulaklıklarını takmış bilgisayarın başında. Aradan zaman geçtikçe lambası bozuk kullanılmayan odaların ışıkları kendi kendine yanmaya başladı. Hatta bir gece tam merdivenden çıktık, karşıdaki odanın ışığı yandı ama sorun şuydu. O lamba senelerdir bozuktu ve kullanılmayan boş oda olduğu için öylece kalmıştı. Bu oda yatak odasının yanındaydı. Şimdi genelde eğer ki mekanda herhangi bir parapsikolojik aktivite varsa, bir varlık ziyareti varsa, kalıcı veya geçici bir varlık ziyareti, özellikle elektrikli cihazlar üzerinde etki etmeye başlıyorlar. Evet, kullanılmayan lambalar, ampuller bozuk olmasına rağmen kısa süreli de olsa yanıp sönüyor. Ya da herhangi bir sorun olmayan ampullerde de ani yanmalar, sönmeler oluyor. Bunun dışında olay eğer giderek güçlenirse diğer elektronik, elektrikli cihazlarınız üzerinde de oynamalar yapabiliyorlar. Burada göreceğimiz gibi.
Devam eden günlerde yatak odasının kapısı kilitli olmadığı halde kilitli gibi açılmamaya başladı. Dakikalarca kapıyı açamaz olduk. Eşim nasıl olur bu imkansız dedi. Kapıya defalarca bakıldı ama hiçbir sorun yoktu. Artık sürekli olmaya başladı ve bir gün saatlerce açamadım. Vurdum, bağırdım. Asla kapı yerinden oynamadı. En sonunda annem babam geldi ve pencereden anahtar attım. Beni çıkarmaya eve girdiler. Ama ilginç olan onlar eve girdiği an kapı açıldı. Şaka gibiydi. Saatlerdir açılamayan kapı o kapı değildi sanki. Buraya kadar okuduklarımdan anladığım kadarıyla evde normal olmayan bir takım aktiviteler var. Ve bunları yapanlar insanlar olmadığına göre insan olmayan ziyaretçilerden şüphelenmemiz lazım. Dikkat çekmek için bunu yapıyorlar. Kendi varlıklarını belirtmek için bunu yapıyorlar. Ve bu arada tabii ki insanları da korkutuyorlar. Zaten dikkat çekmenin, kendine ilgi toplamanın en büyük en kolay yollarından biri insanları korkutmak. Peki burada neler olduğunu biz nasıl anlayabiliriz? Daha devam edeceğim. Fakat eğer sizin de evinizde veya ortamınızda, iş yerinde de olabilir bu. Her zaman evde olması gerekmiyor. İş yerlerinde de oluyor. Benzer durumlar varsa elbette ki öncelikle bir fizik araştırma yapmak lazım. Yani hakikaten kilitte bir sorun var mı? Yok. Elektrik tesisatında bir sorun var mı? Yok. Bunu yapan bir insan mı? Hayır değil. Bütün bu ihtimalleri ayıkladıktan sonra geriye kalan ne var? Parapsikolojik durumlar, paranormal durumlar. Peki bunları nasıl keşfedeceğiz? Benim size tavsiyem sevgili dostlar, hem bu hanımefendiye hem de herkese öncelikle olayların yaşandığı mekana kamera kurmanız. Mümkünse 24 saat çekim yapabilen uygun bir kamerayla sürekli çekim yapmanız. Bir şekilde eğer ki evde bir aktivite varsa, eğer ki evde bir ziyaretçi ya da birkaç ziyaretçi varsa kameraya yakalanacaktır. Neden yakalanacaktır? Çünkü elektromanyetik cihazlar bu varlıkları çekiyor. O şekilde zaten oradan bir kendini belli edecekler. Onun dışında eğer ki kameranız yoksa en azından bir ses kayıt cihazı. Bunu telefonlarda da yapabiliyoruz. Ses kaydı almaya çalışmak. Çünkü genelde varlıklar özellikle gece saatlerinde fısıldayarak kayda geçecek şekilde bazen bir şeyler söylüyorlar. Herhangi bir konuşma sesi, bir cümle, bir insan sesine benzeyen bir ses kaydedilemese bile bu varlıklar zaman zaman mekan içinde eşyalar, nesneler üzerinde de ses çıkartabiliyorlar. Bazen de maalesef eşyaların yerini değiştirip devirebiliyorlar. En azından o aktiviteyi yakalayabilirsiniz. Şimdi asıl olaylar buradan sonra başlıyor hanımefendinin evinde.
Sonra evde bütün oyuncaklar kendi kendine çalışmaya başladı. Pilli kurmalı ne varsa bazen bir, bazen iki, üç tane ama oyuncaklar sürekli kendi kendine oynuyordu. Yürüyor, müzik çalıyor. Korku filmi olsa korkarsınız ama kendiniz yaşayınca insan korkmuyormuş. Evet, kendiliğinden çalışan oyuncaklar, pilli kurmalı oyuncakların yürümesi, müzik çalması, hareket etmesi. Gerçekten korku filmlerinde, gerilim filmlerinde çok fazla kullanılan bir yöntemdir. Bir kalıptır hatta. Ve korkutucu olabilir. Şimdi oyuncakların bu şekilde normal olmayan yöntemlerle harekete geçmesi bana şunu düşündürüyor. Evdeki varlıklar ya da varlık bebekle ilgiliydi, çocukla ilgiliydi. Bir şekilde çocuğu hedef almıştı ki bu en tehlikeli olabilecek paranormal aktivitelerden biridir. Çünkü minik bir bebek henüz kendisini koruma yeteneğine, kapasitesine sahip olmadığı için varlıklar ona kolayca musallat olabilirler. Mesele burada ciddileşiyor sevgili dostlar. Annem çok korkmaya başladı ve bebeğe yardıma gelirken bizim eve gelmek istemiyordu. Sen bize gel diyordu. Bir gün yine bir iki oyuncak aynı anda çalışınca korktu ve kızım gel bize gidelim, sizin ev bir garip deyince evde ne kadar pilli kurmalı oyuncak eşya varsa hepsi aynı anda çalışmaya başladı ama hepsi. Çıkan sesi düşünün. Annemle çığlık attık. Bu sefer kaçacaktım. Çok korkmuştum. Evet, giderek olayların şiddetini arttırıyorlar. İletişim kurmak istiyor varlık. Pek çok sebebi olabilir. Şimdi o evde müstakil bir ev anladığım kadarıyla o evde daha önce yaşamış bir insanın ruhu muydu? O ev yapılmadan önce arazide var olan bir başka yapıda yaşamış, ölmüş birinin ruhu muydu? Ve ayrıntılı araştırma yapmak lazım. Hatta evin temelinde bir şeyler var mı? Evin arazisinde bir şeyler var mı? Toprağa gömülü bir şeyler var mı? Bütün bunları araştırmak lazım. Üst kattan başka bir ses geliyor. Yukarı çıktım, şarjlı diş fırçaları bile lavaboya düşmüş dönüyordu. Evet, artık burada rastlantı diyemeyiz. Bütün bu olaylara rastlantı dememiz imkansız. Çok açık bir şekilde paranormal aktivite hem de çok sayıda olay arka arkaya tekrarlanıyor.
O gün anneme kaçtık ama kendi evime mecbur dönecektim. Eve döndüm, ne yapabilirdik? Tam bilmesem de bütün evde garip olayların olduğu odalarda Kur'an okudum. Çok iyi yaptınız tabii ki. Bir süreliğine geçti. Ama kızım 3-4 yaşına gelince tekrar hafif hafif başladı. Arada oyuncakların kendiliğinden çalışması devam ediyordu. Evet, ben kesinlikle bebeğin, çocuğun hedef alındığını düşünüyorum burada. Bir gün eve geldik, balkon kapısı açık ki imkansız, evde alarm var. Alarm çalmadan kapı nasıl açık kalabilirdi? Kızımı dışarıda bıraktım, bütün evi aradım, kimse yok. Eve girdik, salona oturduk. Bir anda ortadaki sehpaya top atıldı ve top sekmeye başladı. Arkada sadece pencere var. Bomboş. Birinin saklanması imkansız. Koca salon, kocaman pencere, kim nereden attı? Evet, fiziksel özellikler de düşünüldüğünde büyük bir evde birinin saklanması, evet, ama yani kimseyi de bulamamışlar. Böyle bir şey de yok. Kızımla çığlık çığlığa kapıya koştuk. Komşular geldi, ev arandı, evde kimse yok. Evet, sürekli tekrarlanan, birbirine benzeyen olaylar. Bir zaman sonra yine evde yalnızdım. Kızım kreşteydi. Garip sesler başladı. Eşimi arayıp çağırayım dedim. Telefonum yok. Aramaya başladım. Tam o sırada telefonum çaldı. Telefon üst kattan resmen merdivene atıldı. Düşmedi, atıldı. Telefonu açtım, eşime söyledim. Ev yine arandı ama kimse yok. Tekrar Kur'an okudum ve bu sefer düzenli olarak olaylar bir anda kesildi. Evet, Kur'an okunduğunda o enerjiden rahatsız olup uzaklaşan varlıklar mı söz konusu acaba? En azından bu şekilde bir test yapılmış ve Kur'an dualarının enerjisinin, frekansının bu varlıkları rahatsız ettiği anlaşılmış. Garip rüyalar devam etse de ana olaylar durdu ta ki ikinci doğumuma kadar. O zaman her şey yine başladı. Aynı olaylar, oyuncakların çalışması, sesler. Ev halkı artık yorulmuş ve bıkmıştık. Oyuncaklar kendiliğinden çalışıyor, biz kapatıyorduk. Bazen öyle bir anda oluyordu ki hepimiz bu sefer korktuk diyorduk. Şimdi ben bu durumu yaşasaydım ne yapardım? Bir süre için oyuncakların pillerini çıkartırdım. Bakalım o zaman yine kendiliğinden çalışacak mı? Eğer ki piller yokken de çalışıyorsa durum gittikçe ciddileşiyor demektir. Ama bir şey ifade etmeyebilir de. Piller varken de bütün oyuncakların, çok sayıda oyuncağın aynı anda kendiliğinden çalışması burada bir arıza ya da kötü kullanımdan sebep olan bir bozukluk değil, tamamen insan öğesinin dışında bir takım aktivitelerin olduğunu gösteriyor.
Bir gün evde yalnızken oyuncaklar yine başladı. Çok korkunçtu. Siren çalan bir polis arabası ve kahkaha atan bir bebek hayal edin. Tamam dedim. Amacın korkutmak mı? Korktuk. Benden ne istiyorsun? Yetmedi mi? Ne olsun, ne yapayım, neden bunu yapıyorsun? Ama sinirle bağırıyordum, kızgındım. O gün her şey ama her şey bitti. Şimdilik belki de. Bir daha asla tekrarlanmadı, hiçbir varlık görmedik. Kızımı uyutan pıst pıst sesinden başka net ses duymadık. Tüm ailem olayları beraber yaşadık. Bir gece başladı ve bir gece bitti. Tüm bunlar neydi, ne oldu hiç bilmiyoruz. Bize asla zarar vermedi, kötü bir olay yaşamadık. Şimdi evet, Allah'a şükür çocuklara bir zarar gelmemiş, aile bireylerine bir zarar gelmemiş. Ama varlığın iletişim kurmak istediğini düşünüyorum. Hanımefendi ona seslendiğinde, yani bizden ne istiyorsun, ne yapalım dediğinde olaylar kesiliyor. Şimdi orada kalıcı bir varlık mıydı, geçici bir varlık mıydı? Bu da önemli sevgili dostlar. Çünkü metafizik varlıklar bazen bir mekana bağlı oluyor, oradan kopamıyor. Zamanı geldiğinde, uygun şartlar sağlandığında uzaklaştırılabiliyor. Burada acaba hala orada da şimdilik sessize mi aldı kendini diye düşünüyorum. Tabii bunu zaman gösterecek. Umarım bir daha rahatsız edilmezler. Çünkü yetişkinler bir şekilde kendilerini dengeleyebilirler ama küçük bir çocuğun bu şekilde özellikle oyuncaklarından ani bir hareketin başlaması onun için travma yaratabilir. Bu konuda dikkatli olmak lazım. Bize miras kalan bazı arsalar kazasker veya kadılardan ailemizde hacı olanlar var. Annem, ben, teyzem hepimiz 6. hissi çok güçlü insanlarız. Hatta kızım da kaza yapan bir arkadaşımı bile 3 yaşında hissedip söyledi. Tüm bunlar ne? Biz ne yaşadık hiç bilmiyorum. Evet, demek ki ailede genetik olarak bir miras var ve 6. hisleri güçlü, varlıklar onlarla kolayca iletişime geçebiliyor. Sebep bu olabilir. Annem ölmeden kısa süre önce onun evinde bir olay yaşadık. Annemin evi de dubleks. Bir akşam merdivende biri çok net aşağı yukarı çıkıyor. Ayak sesleri o kadar net duyuyoruz. Kızım oyun oynuyor sandık. Annem dursun artık kafam şişti dedi. Yan odaya baktık. Kızım elinde telefon uyukluyor, merdivenlerde değil. Panikle aşağı indik, her yeri aradık, kimse yok. Ama ayak sesleri geceye kadar durmadı. Biri sürekli indi çıktı. Bir iki hafta olmadan annem yoğun bakıma girdi ve bir daha çıkamadı.
Evet, annesi bu olaydan sonra vefat etmiş. Başınız sağ olsun, tabii ki Allah rahmet eylesin diyoruz. Eğer tüm bunlar ne söylerseniz çok sevinirim. Çevremizde ama asla ne dokunuyor ne zarar veriyor. Adım sizde gizli kalsın. <laughs> Elbette herkesin adı gizli kalıyor. Sizinle tanışmayı çok ama çok isterim. Saatlerce sizinle konuşabilirim. O kadar çok şey var ki size anlatacağım. Antalya'dan çok büyük sevgiler, saygılar sizin olsun demiş hanımefendi. Şimdi çok teşekkür ediyorum. Ben de kesinlikle sizi evinizde ziyaret edip orada bir araştırma yapmak isterdim. Bakalım olaylar yine devam edecek mi? Fakat gördüğüm kadarıyla hanımefendinin annesinin evinde de bir takım olaylar yaşanmış ve ondan sonra da artık rastlantı diyelim vefat etmiş. Şimdi yoğun şeyler, yoğun olaylar yaşanmış, yoğun aktiviteler yaşanmış. Eve gidip bir takım kameraların kurulup ses kayıt cihazlarıyla ayrıntılı analizlerin yapılması gerekiyor. Eğer şartlar uygun olursa o varlıkla iletişim kurabilecek kapasitede gerçek bir medyumun bir seans yapması gerekiyor. O seansta varlıkla iletişim kurulur ve ne istediği, kim olduğu, tabii ki negatif bir varlıksa asla gerçek ismini ve kimliğini söylemeyecektir. Ama arada kalmış, sıkışmış, yol arayan, iyi niyetli, çare arayan, yardım arayan bir varlıksa kendini ifade edecektir. Bu nedenle güçlü bir medyumla çalışılması gerekir. Güçlü bir medyum negatif varlıkları da göndermeyi başarır. Bunu TLC'de yaptığım televizyon programında biz defalarca birebir yaşadık, mekanlarda yaşadık. Orada da içinde ailelerin yaşadığı evlerde benzer olaylar tekrarlanıyordu. Ve pek çok olayda da çocuklar hedef alınıyordu zaten. Bazen birkaç yüzyıl önce ölmüş fakat arada sıkışmış olan bir şahsın ruhsal enerjisi devam edemiyor, kendi yolunu bulamıyor, orada kalıyor. Bazen de kısa süre önce ölmüş birinin ruhsal enerjisi kalıyor. Bazen yaşamış ve ölmüş insanlarla hiç ilgisi olmuyor. Asla insan bedeninde doğmamış olan ruhsal varlıklar da bu şekilde evlerde musallata sebep olabiliyorlar sevgili dostlar. İnsan alemi dışında pek çok ruhsal boyut var, pek çok değişik ruhsal varlık var. Biz bunların bazılarını biliyoruz ve onlara bizim verdiğimiz isimler var, bazılarını da hiç bilmiyoruz. İşte bu o hiç bilmediklerimizden biri olabilir. Sonuçta umarım olaylar sona ermiştir. Çocuklar ve aile bireyleri kötü etkilenmemiştir. Çünkü çözüm bulunamayan olaylarda insanlar son olarak evlerini satıp başka bir yere taşınmak zorunda kalıyorlar. Umarım bu olayda böyle bir sonuçla karşılaşmayız.
Sevgili dostlar, bugün sizinle paylaşmak istediğim bir mesaj daha var. Bu hanımefendi de Azerbaycan'dan yazmış bana. Şöyle diyor. Merhabalar, ben size Azerbaycan'dan yazıyorum. Sizi severek takip edip izliyorum. Henüz 14 yaşındaydım. Bir gün kız kardeşimle dışarı çıktık. Bahçede bir sandalyede oturduk. Tam o sırada gökyüzünde üçgen şeklinde kenarları ışıklı bir cisim gördük. Üçgen şeklinde bir ufo muydu acaba? Sanki komşu evin üzerindeymiş gibi duruyordu. İkimiz de donmuştuk, sesimiz çıkmıyordu. Eve doğru koştuk. Anneme babama haber verdik. Fakat dışarı çıktığımızda hiçbir şey yoktu. Tabii ki fotoğraf çekme imkanları olmamış çok kısa bir süre içinde. Video çekme imkanı zaten yok. Ama belli ki dünyaya ait olmayan, bildiğimiz sıradan helikopter, uçak vesaire olmayan bir hava taşıtı görmüşler. Ve üçgen biçiminde olması bizi ilgilendiriyor. Çünkü dünyanın pek çok yerinde zaman zaman üçgen biçimli UFO'lar görüldü. Hatta özellikle Belçika'da bir dönem yüzlerce kişi aynı anda üçgen biçimindeki bu UFO'yu gördüler. Aradan yıllar geçti. 2009 yılında evlendim. Eşimin ailesiyle sorunlu bir evlilik sürüyordu. Sonunda 2010 Kasım ayında babamın evine döndüm. Bir gece rüyamda beyaz kıyafetler içinde zayıf, beyaz tenli ve beyaz sakallı, yüzü kırışıksız, simsiyah gözlü bir varlık bana yaklaştı. Şimdi buradaki tanımdan biraz bahsetmek istiyorum. Beyaz kıyafetler iyiye işaret. Beyaz kıyafetli her türlü varlık rüyada veya vizyonlarda size olumlu yaklaştığı anlamındadır. Beyaz tenli, beyaz sakallı, yüzü kırışıksız. Yani genç, yüzü genç, yaşlı değil ama beyaz sakallı ve beyaz saçlı. Bu çok ilginç. Simsiyah gözlü. Evet, simsiyah gözler yine aklımıza uzaylıları getiriyor. Ben de ona doğru yürüdüm. Kendimi çok rahatlamış, hafif hissediyordum. Bu şahısla beraber yürümeye başladım. Biraz yürüdükten sonra yer altına inmeye başladık. Çok uzun, sonu ışıklı bir tünele geldik. İçeride aynı onun gibi görünen başka varlıklar vardı. Sanki beni fark etmeden gidip geliyorlardı. Biz ışığa doğru ilerliyorduk. O beyaz ışıktan bize doğru biri yaklaştı. Elinde metalden yapılmış bir tepsi tutuyordu. Tepsinin içinde beyaz bir kundak vardı. Çocuk olduğu belliydi. Bana doğru uzattı. Bunu sana gönderdiler dedi. Ertesi sabah rüyadır diye uyandım, önemsemedim ama 20 gün sonra hamile olduğumu öğrendim.
Evet, bir şekilde bir bebek sahibi olacağını rüyasında kendisine çok olumlu varlıklar tarafından gösterilmiş, hem de evliliğinde sorunlar yaşadığı bir dönemde maalesef. Şimdi varlıklar beyaz tenli, beyaz sakallı, beyaz saçlı, beyaz kıyafetli ama genç görünümlü bir başka boyutun bilim adamları gibi, sanki bilmediğimiz bir gezegende yaşayan bilim adamları gibi ve kendisine bir bebek müjdesi veriyorlar. Yazık ki eşim bebeği istemiyordu. Evet, çok zorlu bir ameliyatla doğum yaptım. Oğlum dünyaya geldi ve çok güzel bir çocuktu. Fakat gözleri Asyalılar gibi çekik. Doğarken iki kaşının arasında kırmızı hafif bir leke oluşmuştu. Biz bunu ameliyat sırasında doktorun parmak izi olduğunu düşündük. Bugün 11 yaşında olmasına rağmen iz hala geçmedi. Yani bir doğum lekesiyle dünyaya geldi anladığım kadarıyla. 2 yaşlarına geldiğinde beden ısısı düşmeye başladı. 35 derece oluyordu. Doktorlar bir şey anlamadı, zamanla bu da geçti. Oğlum çok güzel, gözleri çekik, bir Çinliye bir Japon'a benzetiyorlar. Evet, hanımefendi bana resimlerini gösterdi oğlunun. Gerçekten çok güzel bir çocuk, sağlıkla, huzurla büyüsün. Babası açıkça söylemese de ona karşı soğukluk hissediyor. Sanki kendi oğlu değil gibi davranıyor. Tabii bu aile içinde çözülmesi gereken bir mesele, bu konuda yorum yapamam. Oğlum kedilere çok düşkün, merhametli bir çocuk, müzikle de uğraşıyor. Bu konuda fikirlerinizi, düşüncelerinizi almak istiyorum. Sizleri severek takip edip izliyorum. Nihayet bunları anlatacak birine rastladım. Teşekkürler demiş sevgili hanımefendi. Ben de Azerbaycan'a sevgilerimi gönderiyorum. Henüz Azerbaycan'ı ziyaret etme şansım olmadı ama kesinlikle gidip görmek istediğim bir ülke. Şimdi arkadaşlar, bebeğin doğumu mucizevi bir şekilde hanımefendiye bildirilmiş ve uğurlu bir çocuk olduğunu düşünüyorum. Çünkü doğumda doğum lekesiyle gelen insanlar sıradan insanlar değil. Doğum lekesi pek çok sebepten kaynaklanabiliyor. Elbette ki genetik sebepleri var. Ama bunun da ötesinde önceki hayatında bir şekilde bir kazayla veya işte vurularak öldürülen insanların o yarayı aldığı yerde, sırtı olabilir, karnı olabilir, bacağı olabilir, bir sonraki enkarnesinde aynı iz vücudunun aynı yerinde yeni bedeninde ortaya çıkıyor. Bu konuda çok ünlü bir araştırmacı profesör olan Ian Stevenson'un yazmış olduğu kitaplar var.
Özellikle Reenkarnasyonun Biyolojisi isimli bir kitabı var. Kendisi Türkiye'ye de gelmişti ve Türkiye'deki reenkarnasyon olaylarını araştırmıştı. Şimdi bu olayın reenkarnasyonla bağlantısı var mıdır? Zaman içinde ortaya çıkar tabii. Şimdiden bir şey söylemek mümkün değil. Ama zaten bebeğin doğumu mucizevi bir doğumla, mucizevi bir rüya ile kendisine bildirilmiş ve sanki koruma altında bir çocuk olduğunu düşünüyorum. Ruhsal bir takım varlıklar, koruyucu varlıklar tarafından korunduğunu düşünüyorum. Ve yine çekik gözlü olması, bunu da genetik sebeplerle açıklayabiliriz. Ailede birkaç kuşak öncesinde belki bir Orta Asya genetik faktörü vardır. Oradan etkilenmiştir. Ama zaman içinde sevgili arkadaşımızın oğlu büyüdükçe, karakteri ortaya çıktıkça aynı zamanda bakalım belki spiritüel olarak da farklı bir yanı vardır. Belki bir şifacıdır. Ben onun şifacı olabileceğini, manevi şifacı olabileceğini düşünüyorum. Zaman bunu gösterecek. Rüyalar her zaman için sıradan bilinçaltı hafızaların ortaya çıkması değil sevgili dostlar. Bunun gibi özel rüyalarda, astral deneyimlerde kişiler o anda hayatlarında neye ihtiyaç duyuyorlarsa, nasıl bir cevap almak istiyorlarsa ruhsal alemden o mesajlar ve cevaplar insanlara veriliyor. Bu da sanırım bizim koruma altında olduğumuzu gösteren en güzel kanıtlardan biri. Sevgili dostlar, paylaşımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bugün Antalya ve Azerbaycan'dan gelen mesajları okudum. Ve lütfen sizler de kendi mesajlarınızı sadece farahyurdozuistanbul@gmail.com adresime ulaştırınız. Bu arada kendinize, sevdiklerinize, evinize çok iyi bakın ve yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.